Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Tağut üzerine bir soru. Meta nufridu şahsan bismihi ve aynihi ala ennehu tağut. Bir kişiye isim olarak muayyen belirleyerek bu adam nasıl tağuttur, yani ne zaman tağuttur deriz. Cevap: İzâ da'a ile şirki ev li'ibadeti nefsihi ev idda'a şey'en min ilmil gaybi ev hakeme bi gayri ma enzelallahu muteammiden ve nahvi zalik. Adam eğer şirke davet ediyorsa veya kendisine ibadete davet ediyorsa veya gayb ilminden bir şey bildiğini iddia ediyorsa veya Allah Celle Celaluhu'nun hükümlerinden başka bir hükümle kasten Allah'ın indirdiklerinden başka bir hükümle hükmederse o zaman bu insan nedir? Tağuttur. İbnül Kayyimül Cevziye ne diyor? El-tağutu kullu ma tecavüze bihil abdu haddehu min ma'budin ev metbu'in ev muta'in. Tağut, haddi aşan, her kendisine ibadet edilen ve itaat edilen ve kendisine uyulan her bir şahıstır. Haddi aşmış olan her bir emir, her bir kendisine ibadet edilen, her bir kendisine itaat edilen şahıstır. otuz beş. Helil insanu muhayyerun ev müseyyerun? İnsan muhayyer midir yoksa müseyyer midir? Müseyyer. Muhayyer ne demek? Kendi haline bırakılmış. Müseyyerun de bir yola sevk edilmiş midir? Yani insan kendi yaptığı işi Allah-u Teala tarafından yönlendirilerek mi yapıyor veyahut da kendi serbestliliğine bırakılarak mı insan kendi yapacağı işleri yapıyor? Cevap: El insanu museyyerun ve muhayyerun. İnsan hem müseyyerdir hem de muhayyerdir. Yani hem bir yandan yönlendiriliyor hem de bir yandan insan serbest bırakılmıştır. Ve zâlike ennallâhe teâlâ kaddara aleyhi mâ yeka'u minhu ve mâ yef'aluhu. Çünkü Allah-u Teala'dır kulun yapacağı işi takdir eden ve yapacağı işi belirleyen Allah-u Teala'dır. Ve ma'a zâlike a'tâ kudreten ve istita'aten biha yuzavilul a'mal ve ihtaru mâ yef'aluhu mimma yusâbu aleyhi ev yu'aqab. Bununla beraber Allah-u Teala kula ne vermiştir? Bir güç vermiştir. Yapacağı işleri, sürdüre geldiği işlere gücü yetme ve yaptığı işleri tercih etme. Dolayısıyla sevap olan bir işi mi yapacak veyahut da ceza göreceği bir işi mi yapacağı kendi ihtiyarına verilmiş. Yani bir yandan insana Allah-u Teala kudret vermiş, yapma kudreti, ama bir yandan da yaptığı işleri takdir eden, ayarlayan Allah-u Teala'dır.
Biz bunu nereden biliyoruz? وَمَنْ يُضْلِلِ اللّٰهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ. Zümer otuz altı otuz yedi. وَمَنْ يُضْلِلِ اللّٰهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ. Allah bir insanı saptırırsa ona hidayet veren olmaz. Demek ki bir insanın saptıran, hidayetten çıkartan kim? Allah-u Teala. Yine peşindeki ayette وَمَنْ يَهْدِ اللّٰهُ فَمَا لَهُ مِنْ مُضِلٍّ. Allah bir insanı hidayet verdirdiyse onu saptıracak kimse yoktur. Demek ki Allah-u Teala yönlendiriyor insanı. Dalalete veya hidayete doğru yönlendiriyor. Ama dediğimiz gibi bununla beraber insana seçme kudreti de vermiştir. Anlaşıldı değil mi? Yani yaptığımız işleri tamamen kendi halimize bırakılmış da değiliz. Veya yaptığımız işlerde tamamen Allah-u Teala bizi yönlendiriyor. Bizim bir e, dahlimiz, etkimiz yoktur da diyemeyiz. Anlaşıldı değil mi? Yani yaptığımız işlerde Allah-u Teala bizi tamamen yönlendiriyor diyemeyiz. Çünkü Cebriye böyle inanıyor. Cebriye neye inanıyor? İnsanın hiçbir etkisi yoktur. Cennete gitmesinde, cehenneme gitmesinde veya cennete giden amelleri işlemesinde veya cehenneme gidecek amelleri işlemesinde hiçbir şey yoktur. Yani adam cennetlikse cennetliktir, cehennemliktir, cehennemliktir. Hani bugün böyle diyen insanlar var ya, insan o zaman niye amel işliyor diye böyle tuhaf iddialarda bulunanlar oluyor ya. Bunun e, bu şekilde inanılması ehl-i sünnet akidesi değildir. Bu Cebriye akidesidir. Bir de var ki Mu'tezile akidesi vardır. Bu da tam tersi. Allah Teala kulu serbest bırakmış. Allah Teala'nın takdir etmesi diye bir şey yoktur diyorlar. Bu, e, diyorlar ki Allah Celle Celaluhu kulu serbest bırakmış. Kul kendisi istediğini yapıyor, istediğini de yapmıyor. Cennete giden ameli yapan da tamamen kendisine bağlı bir şey. Cehenneme giden amelleri yapması da tamamen kendisine bağlı bir arzudur diyorlar. Onlar diyorlar ki muhayyer. Cebriye de diyor ki müseyyer. Biz de diyoruz ki kul hem muhayyerdir hem de müseyyerdir. Muhayyer ne demekti? Kendi haline bırakılmış. Müseyyer de bir yola doğru sevk edilmiş. Yani mesela diyelim ki siz buraya bugün geldiniz ders yapmaya. Bunda muhayyerdiniz. Kendi iradenizle geldiniz. Ama Allah-u Teala bunu sizin için de sevk edici, içinize bir dürtü de yaratmıştır yani. Anlaşıldı değil mi? Yani tamamen Allah-u Teala'nın zorlamasıyla da gelmediniz. Tamamen serbest bir şekilde de gelme değil. E niye böyle? Allah-u Teala la yüseldir. Sorulmaz Allah Celle Celaluhu la yüsel amma yef'al. Biliyor ki kalpler ne ayarda. Onu bildiği için kimisini hayra doğru yola sevk ediyor, kimisini de şerre doğru yola sevk ediyor. Ama şerre doğru sevk ettiği insanın yapmış olduğu işi e, o ameli kerih görüyor. Yapmış olduğu ameli kerih görüyor. Devam edelim. Ayet ve hadisler bunları daha çok teyit eder. Mesela Zümer suresi otuz altı otuz yedi.
Demin okuduğumuz Allah bir insanı dalalete sevk ettiyse ona hidayet veren yoktur. Kime de hidayet verdiyse onu da saptırıcı yoktur. Hadis-i şerifte i'melu fekullun müyesserun lima hulika leh. İ'melu, amelinizi işleyin. Yani iyi veya kötü ne amel işlerseniz işleyin. Fekullun, herkes e, müyesserun lima hulika leh, ne için yaratılmışsa o onun için kolay kılınmıştır. Yani cennet için yaratıldıysa cennete giden amelleri işleme üzerine böyle ona kolay gösterilmiştir. Cennete giden amelleri işlemek. Ama adam cehennem ehli ise cehenneme giden amelleri işlemek o adama daha kolay gelmiştir. Daha çok yatkındır. Öyle diyebiliriz. Yatkın ifadesi daha yerindedir. Mesela Leyl suresi ayet beş ve yedinci ayetler, beş ile yedinci ayet arası. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى. Allah için infak eden ve takvalı olan insana gelince وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى, cenneti de tasdik eden, ahiret yurdunu da tasdik eden insana gelince فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى, biz ona kolay olan şeyi müyesser kılacağız. Yani neyi? Cenneti biz ona kolay kılacağız buyuruyor Allah-u Teala. Şimdi burada ne var? Allah-u Teala'nın işte kişiyi yönlendirmesi var. Onun için müyesser kılması var. Yani niye? Ama çünkü kul tasadduk ediyor. Çünkü kul Allah için takvaya bürünmüş. Kalbinde bu düzgünlük olduğundan dolayı Allah-u Teala ne yapıyor ona? Cennete giden amelleri de müyesser kılıyor. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. Biz ona cennete giden yolu kolaylaştırırız. Yani kolay bir şekilde bir suyun mecrasına girmesi gibi o kul da cennete giden yola kolay bir şekilde girecektir. فَأَثْبَتَ لَهُ عَمَلًا. Allah Teala kul için bir ameli ispat etti. O da nedir? وَالْعَطَاءُ وَالتَّقْوَى وَالتَّصْدِيقُ. Vermek, cömertlik yapmak, takva ve tasdik olması. Ve ahbara bi enne Allah Teala huvellezî yesserahu ey a'anehu ve kavvahu. Allah Teala ona bunu müyesser kıldı. Yani Allah Teala o kuluna yardım etti ve onu takviye etti. Bunları yapmada yardımcı oldu. فَلَوْ شَاءَ لَأَضَلُّ. Ama isteseydi Allah kulunu saptırırdı. وَسَلَّطَ عَلَيْهِمْ مَنْ يَصْرِفُ عَنِ الْحَقِّ. Onu haktan saptıracak birini onun başına musallat ederdi. Yani hakta isek, hakka yatkın isek, hakkı işlemek kolayımıza geliyorsa o zaman biz bu konuda Rabbimize hamd etmemiz lazım. Ya Rabbi bizi hidayette sabit kıl ve bizim için hayrı murad ettiğin kullarından eyle.
Çünkü bir ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Allah bize bu yolu hidayet ettiğinden dolayı ona hamd olsun. Yani Allah Teala bize böyle bir hamd şeklini öğretiyor. Bize bu yolu gösterdiği için Allah'a hamdolsun. Ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Allah bize bu yolu göstermeseydi biz bu yola giremezdik. Allah bizim için bu hidayet yolunu istemeseydi biz bu yola giremezdik. Yani bu da nedir? E, aklımıza yer etmemiz gereken çok önemli bir meseledir. Yani Allah Teala kul, kulun amelini muhayyer mi bırakmış, müseyyer mi bırakmış? Diyeceğiz ki ikisi de hem muhayyer hem de müseyyer. Yani hem kendi arzusuna bırakmış hem de bir yandan da yönlendiriyor. Hayır gördüğü insanı hayra doğru sevk ediyor. Şer gördüğü insana da şerre doğru yönlendiriyor. Tamam. Ehl-i sünnetin itikadı bu yöndedir. Kulun ameli ve sonuçta varacağı yer açısından. وَمَذْهَبُ أَهْلِ السُّنَّةِ أَنَّ مَا يَقَعُ مِنَ الْمَعَاصِي وَالْمُخَالَفَاتِ كُلَّهَا بِإِرَادَةِ اللّٰهِ Teala. Yani kulların işlediği masiyet ve muhalefetler de hepsi Allah Teala'nın iradesiyledir. El-iradetul kevniyetul kaderiye. Kendisinin kaderi ve kevni iradesiyle gerçekleşmiştir. Ne demektir? Bi'ma'na ennallâhe halakaha ve evcedaha ma'a ennehu yekrahuha. Kulun masiyetlerini yaratır ama yaratmakla beraber kerih görür o tür masiyetleri. Ve la yuhibbu ehla ve masiyet ehlini de sevmez. Ve bundan dolayı da Allah Teala kulunu bu yaptığı masiyetlerden dolayı da cezalandırılır. Dolayısıyla yapmış olduğu küfür, şirk, masiyetler, günahlar hangisi varsa kula nispet edilir. Yani onun için diyoruz ya Allah şerri yaratmaz. Kul şerri yapar, kula nispet edilir. Falanca şu şer amelini işledi, falanca şirk işledi, falanca küfür işledi. Allah küfür işledi denmez. Allah o insan için şirki yarattı denmez. Ha, iradesiyle var ama Allah'a nispet edilmez. Direktmen o şahıs e, onunla muhataptır. Anlaşıldı değil mi? Allah-u Teala onunla muhatap değildir. Falanca insan günahkardır. Falanca insan kafirdir. Falanca insan facirdir ve fasıktır denilir. Bu sıfatlar Allah'a nispet edilmez. Ve ma'a hâzâ fe innallâhe teâlâ huvellezî kaddaraha ve kevvenehâ. Bununla beraber Allah'tır o insanın masiyetini, küfrünü, şirkini takdir eden ve yaratan. فَلَوْ شَاءَ لَهَدَى النَّاسِ جَمِيعًا. Allah isteseydi herkese hidayet verirdi. Bir ayet-i kerimede Rabbimiz öyle buyuruyor. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ Yunus suresinde لَهَدَى النَّاسِ جَمِيعًا. Rabbin isteseydi herkes hidayete ererdi. اَفَاَنْتَ تُكْرُهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. İnsanlar mümin olsunlar diye sen zorlayacak mısın? Senin istemenle olmaz bu. Allah istediği zaman olur.
İnneke la tehdi men ahbebte. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun zımnında tüm Müslümanlar, sen e, dilediğini hidayete mi erdireceksin? Yapamazsın, erdiremezsin. Velakin Allah yehdi men yeşâ. Allah'tır dilediğine hidayet verecek olan. Çünkü onu yaratan, onun kalbini, onun arzularını, onun fıtratını en iyi bilen Allah-u Teala'dır. Felillahil hikmetu fi halqihi ve emrihi. Yaratmasında ve emretmesinde hikmet ona aittir. Niye öyle yarattı? Onun hikmetini o biliyor, biz bilmiyoruz. Hakim odur, biz hakim değiliz. Yaptığı işleri yerli yerince yapan. Biz yaptığımız işleri yerli yerince mi yapıyoruz? Bazen düzgün yapıyoruz, bazen hatalı yapıyoruz, bazen yüzde yüz hata ediyoruz, değil mi? Bazen doğruya yakın yapıyoruz, bazen doğru yapıyoruz. Bizde hatalar, yanılmalar, yanlışlar, gafletler, nisyan olabiliyor değil mi? Ama Allah'ta böyle bir şey olur mu? Olmaz. Hakimdir. Yaptığı işi yerli yerince yapar. Kimin için hidayet istediyse o biliyor. Kimin için de dalaleti istediyse o bildiği için ona onu takdir ediyor. فَلَا يَكُونُ ف۪ي مُلْكِهِ مَا لَا يُرِيدُ. Allah'ın mülkünde arzulamadığı bir şey gerçekleşmez. Bir ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki, bunu anlamak çok önemli bir mesele yani. وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ Allah. Siz istemezsiniz, sadece Allah ister. Yani sizin istemeniz onun isteğine bağlıdır. Siz mutlak olarak isteyemezsiniz. Sizin isteğiniz mukayyettir, yani bağlıdır. Dolayısıyla Allah Teala buyuruyor ki sizin isteğiniz diye bir şey yoktur. Sadece isteyen nedir? Allah Celle Celaluhu'dur. وَقَدْ ذَهَبَ الْمُعْتَزِلَةُ اِلَى اِنْكَارِ قُدْرَةِ اللّٰهِ تَعَالَى عَلَى اَفْعَالِ الْعِبَادِ. Mu'tezile ne yapmıştır? <clears throat> Allah'ın kudretini kulların fiilleri üzerine olan kudretini inkar etmiştir. Yani mutlak olarak kudretin değil de kulların yaptığı işlerdeki kudretini inkar etmiştir. Bugün hadis inkarcıların çoğu da bu zihniyettedir. Vel indehum el abdu huvellezî yudillu ve yehtedî. Huvellezî yudillu ve yehtedî. Onlara göre kul kendisidir sapıtan, kendisidir hidayeti bulan. Öyle değil. Allah'ın vermesiyledir. Onun için Allah'a biz devamlı dua edeceğiz. Ya Rabbi bize hidayet ver ve hidayette sabit kıl. Bakın her e, namazımızda, her rekatımızda zaten Fatiha'da bu ifade var. İhdina sıratal müstakim. Ya Rabbi bizi dosdoğru olan yola erdir. Hidayet erdir. Ya bu çünkü bizim elimizde olan bir şey değil. Allah'ın istemesiyle olan bir şey. Adam olur, hidayet bulur. Dalalete de düşebilir mi daha sonradan? Düşebilir. İnandığı meseleden vazgeçer mi? Geçer. فَقُدْرَتُ أَقْوَى مِنْ قُدْرَةِ الرَّبِّ. He, bir, şeyin ve Mu'tezile şuna inanır. Der ki kulun kudreti Rabbin kudretinden haşa kulların fiiline olan kudretinden daha kuvvetlidir. Kulun kudreti Rabbin kulların fiillerine olan kudretinden daha kuvvetlidir derler. Haşa. Ve halefehumul cebriye. Cebri tabii ki yani. Tabii.
Ve halefehumul cebriye. Cebri olanlar onlara muhalefet ediyorlar. Febâlegû fi isbâti kudretir Rabbi. Rabbin kudretini ispat etmede de mübalağa ettiler. Ne yaptılar? Ve selebul abde kudretu ve ihtiyarı. Kula dediler ki kulun hiçbir kudreti ve ihtiyarı yoktur. Hiçbir tercih yoktur. Ve cealû maksuran ve dediler ki kul mecburdur. La harekete lehu vel ihtiyar. Kulun bir hareketi de yoktur, ihtiyarı da yoktur demişlerdir. Ya öyle mi? Öyle değil. Yani biz bunu e, günlük yaşantımızda da hissediyoruz değil mi? İstersen sen teheccüde kalkarsın, istersen kalkmazsın. İstersen namazını kılarsın, istersen namazını kılmazsın. Bu seni bir zorlayan bir şey yok. O insan, ama ne var? İnsanın içerisinde de bir manevi bir dürtü var. Değil mi? Hidayete yatkın olan ne yapıyor? Hemen onu yapmak istiyor. Ama biliyor ki zorla değil bu. Zorlamasıyla değil, isterse kılmaya da bilir. Ama içerisindeki manevi bir kuvvet var, destek var, onu yönlendiriyor. Hayra doğru meyillendiriyor. Şerre o kadar yatkın değil. Şerri zorla yapıyor. İşte hadis-i şerifte buyurdu ki aleyhissalatü vesselam, demin okuduk ya, fekul i'melu fekullun müyesserun lima hulika leh. Amel işleyin, herkes yapacağı iş ne için yaratıldıysa o onun için kolaydır. Cehennemlik için, cehennem için yaratıldıysa cehennem ameli onun için kolaydır. Kolay bir şekilde cehenneme gidecek amelleri işler. Cennete gidecek ise cennete gidecek amelleri yapmak onun için çok kolaydır. Onu hep arzular, ona bir dürtü vardır. Hafiften tabii ki şeytan ve nefis devreye girer ama ona fazla iltifat etmez. Öteki yön daha ağır basar ki onu yapar. Ve tevassata ehl-i sünne, ehl-i sünnet e, orta hali bulmuştur. Fakalu dediler ki inne lil ibadi kudreten a'la a'malihim. Ve dediler ki kulun amellerini yapmaya kudreti vardır. وَلَهُمْ اِرَادَةٌ تُمَكِّنُهُمْ مِنْ فِعْلِهَا. Ve onların o fiil yapmayı e, imkan sağlayıcı iradesi de vardır. Vallahu Teala halikum. Ama Allah Teala da onların o iradesini yaratır ve, ve, ve haliku kudretim ve onların kudretini de yaratır ve iradetim. Yani onların fiilini de yaratır, kudretini de yaratır, iradesini de yaratır. Hatta la tubtale şeriatullah. Ta ki Allah Teala'nın şeriatı batıl olmasın ve emruhu ve nehyü, emri ve nehi de batıl olmasın. Ve la yenfa fi'luhu. Fiili de ortadan kalkmasın. Ve umumu kudretihi li kulli şeyin. Ve her şey olan kudreti de ortadan kalkmasın. E şimdi desek ki haşa Allah Teala'nın kulun yaratmış ol, yapmış olduğu işlerde kudreti yoktur. Kul kendi fiilinin yaratıcısıdır desek o zaman innallahu ala kulli şeyin kadir nerede kaldı? Allah her şeye kadirdir nerede kaldı değil mi? Allah Teala bizim yapacağımız işleri de yaratan, yaratan ama bize de ne yapıyor? O kudreti veriyor, o iradeyi veriyor. Ondan sonra kul onu ne yapıyor? O işi yapmış oluyor. Buradan sonra da Bir mesele var. Onu da yetiştiririz inşallah beş dakikaya. <clears throat> El-guluvu fi'n-nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi sevmede aşırı gitmek. Qara'tu hadithen ma meda sıhhati ve huve men kana ismu Muhammeden fela tadribu ve la teştumhu. Kimin adı Muhammed olursa onu dövme ve ona sövme diye. Hatta bizim toplumda da nedir? Hani bir çocuğuna Muhammed ismi var verme, ona sövülürse çok büyük günah olur, peygambere sövme gibi bir mesele vardır ya. Onun için ne yaparlar işte? Mehmet ismi vermeye çalışırlar. Muhammed isminden genelde sakınırlar. Hâzel hadîsü mekzûbun ve mevdû'un alâ Rasûlü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu söz peygambere uydurulmuş bir yalandır. وَلَيْسَ لِذَٰلِكَ أَصْلٌ فِي السُّنَّةِ الْمُطَهَّرَةِ. Sünnet-i mutahharada böyle bir şeyin aslı yoktur. Ve şu şekilde bir ifade de kullanırlar insanlar. Men summiye Muhammeden fe innehu lehu zimmetun min Muhammedin. Kimin adı Muhammed olursa onun Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den bir zimmeti vardır. Yani bir bağı vardır, bir himayesi vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den özel bir o adamın korunması vardır gibi böyle bir farklı inanç türü de varmış. وَيُشِكُ اَنْ يُدْخِلَهُ بِذَلْكَ الْجَنَّةِ. Kime Muhammed ismi verilirse o adam o isim vesilesiyle cennete girer. وَهَكَذَا مَنْ قَالَ مَنْ كَانَ اسْمُهُ مُحَمَّدًا فَاِنَّ بَيْتُهُ يَكُونُ لَهُ كَذَا وَكَذَا. Derler ki kimin adı Muhammed olursa o adamın evinde şöyle şöyle nimetler olur, şöyle Allah'ın rahmeti olur gibi böyle uydurmalar vardır. فَكُلَّ هَذِهِ الْأَخْبَارِ لَا أَسَاسَ لَهَا مِنَ الصِّحَّةِ. Bu gibi haberlerin hiçbir sıhhat yönünden aslı yoktur. فَالْاِعْتِبَارِ asıl itibar edilecek nedir? بِاتِّبَاعِ Muhammedin. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmak. Hani bazı Anadolu'da derler ya falanca şeyh işte seyyittir. E, seyit olması etkilemez ki, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan gelmesi. Mesela Ürdün kralına da derler. E, seyit derler, Haşimi derler mesela. Babası Hüseyin'e, şu andaki şeye Haşimi, onların soyu öyle diyorlar. Belki doğru da olabilir ama o ilgilendirmez ki bizi. Bizim için önemli olan nedir? Bittibai Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz'e tabi olmaktır, itibar edilecek olan odur. Ve leyse bismihi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz'in ismi değildir. Nice Muhammed ismiyle isimlendirilen insan vardır ki habis ruhludur. Çünkü niye? Aleyhissalatü vesselam'a tabi olmadığından, Aleyhissalatü vesselam'ın şeriatına boyun eğmediğinden dolayı. İsimler insanları temizlemez. İnsanları temizleyenler nedir? Salih amellerdir. İnsan salih amel işledikçe ne olur? Kötü huyları gider. Salih amel işledikçe insanın günahları bağışlanır. Artık o ne olur? Aklanmış bir kul olmaya doğru yanaşır ve Allah'a karşı olan takvasıdır. Salih ameller insanın imanını kuvvetlendirir, değil mi? Biz neye inanıyoruz? Yani sadece iman dil ile ikrar, kalp ile ta, şey, e, kal, e, kalp ile tasdik, dil ile ikrar değil. Bunlara ilaveten nedir? Uzuvlarla beraber, organlarla beraber kişinin amelidir. Amel tamamen bir kuldan kalkarsa ne olur? O insanda iman olur mu? Olmaz. Evet.
Ee, ve Allah'a olan takvadır. Kim Ahmet veya Muhammed ismi veya Ebu'l Kasım ismiyle e, isimlendirilirse e, şey nice Ahmet, Muhammed ismiyle, Ebu'l Kasım ismiyle isimlendirilen vardır ki adam fasıktır, kafirdir. E, niye o ismi ona fayda etmiş midir, etmemiştir. E, kula gereken nedir? Allah takvasının olması ve Allah'a itaatin, itaatle amel etmesi gerekir. Ve eltezme bi şeriatillah elleti ba'ate biha nebiyyehu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Allah'ın şeriatına e, sahip çıkacak, sarılacak ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi o şeriatla göndermiştir. İşte adıma fayda eden budur. Kurtulma yolu da anca budur. Yoksa sadece isimlerin olması, şeriata tabi olmamakla bu insanın ne kurtulmasına sebep olur veya ne de azaplandırılma sebebi olur. İşte Kaside-i Bürde var. Kaside-i Bürde'de de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme çok aşırı övgüler yapılmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cömertliğiymiş dünyanın olması, böyle tuhaf inançlara sahiptir. Levh-i Mahfuz onun katındaymış. Kalem, Levh-i Mahfuz'un yazdığı kalem onun yanındaymış gibi inanırlar. Böyle bir şey Allah muhafaza, böyle bir inanca biz sahip değiliz. Ve ahirette kurtulması Allah'a değil de Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bağlarlar. Mesela şeyde <clears throat> talebenin biri buradan gittiydi, kız talebenin birisi. E, bu Mahmutçuların yanına gittiydi. E, işte çarşamba cemaati diyelim yani. Onların yanına gittiydi. E, o çocuk da o şeyhi şeyh edinmemiş. Yani onun müridi olmamış. Ondan sonra ona ne demişler biliyor musunuz? E, sen ahirette seni kim kurtaracak eğer şeyhin olmazsa? Gördün mü? Yani insanı e, ahirette Allah kurtar, Allah kurtarır. Onun dışında hiçbir şey kurtarmaz. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Allah kurtaracak ne ile? Kişinin yapmış olduğu aslında Allah-u Teala'nın fazlı keremiyle kurtaracak. Yani fazlı keremiyle kurtaracak ama o imanın ve amelin faydası var mı? Var. Yani şöyle diyelim. Allah bize cennette inşallah gireriz. Oraya girdiğimizde vermiş olduğu cennet nimetleri bizi hak ettiğimizden dolayı, dolayı değil. Ama iman etmemiz, salih amelleri işlememiz nedir? Allah Teala'nın artı birçok nimetleri bizim önümüze sunma karşılığıyladır. Yoksa yani dünyadaki gibi vermiş olduğun para kadar alışveriş yapabilirsin değil yani. Mesela bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki hiçbir kimse ameliyle cennete giremez. Ee, Hazreti Ayşe soruyor, ya Resulullah sen de mi? Evet ben de. İlla en tegammeden illa en tegammedeni Allah bir rahmeti. Allah'ın rahmeti olmasa ben de cennete giremem. Allah'ın rahmetiyle kul cennete girer ama tabii ki Allah Teala kafirleri ve müşrikleri cennetine almaz. İman edenleri girdirir ve dünyadaki salih ameller neyse ona göre. Aynen bunu şu şekilde de anlayabiliriz. Yani kul Allah'a bir karış yanaşırsa Allah ona bir zira yaraşır. Bir zira yaraşırsa Allah ona bir arş yanaşır. Kulum bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim. Yani hep kulun ön adımı atmasıyla Allah-u Teala'nın daha çok lütfunun gelmesi, ama kul hiç yanaşmazsa Allah-u Teala da ona e, bir nimeti, bir lütfu olmaz. <clears throat> İşte burada da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, mesela bazı ilahiler var ya, tut elimden ya Resulallah diye böyle şeyler var. Tut elimden ya Muhammed falan. Böyle ilahiler nedir? Şirk ilahileridir. Yani onların e, İslam'la alakası yok. Ya hani şarkılara alternatif olarak insanı biraz daha manevi duygulara çekmek için yapmışlardır. Ama genelde ilahilerin kaynağına bakın, e, tasavvufi ilahilerdir. Yani genelde içer, içerisinde birçok şirk ifadelerinin bulunduğu ilahilerdir. Onun için bazı ilahiler, hatta birçok ilahiler var ya, şarkı dinlemekten daha tehlikelidir. İçerisinde şirk ifadesi bulunduğundan dolayı. Ve zukira ennehu halikun illem ye'huz biyedihi. Diyor ki eğer elinden tutmazsa helak olacağından bahseder. Ve nesiye Allah subhanahu ve teala biyedihi dur ve nef'a. Mutlak fayda verme, mutlak zarar vermeye kimdir? Allah Allah'tır sahip olan. Allah'ı unutuyor da o kaside burada da diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elimden tutacaktır. Ve Allah'tır kurtaracak olan kendi dostlarını ve itaat elini kurtaracak odur. Dünyaya ve ahirete malik olan da e, Allahu Teala'dır, yoksa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem değildir. Ama bu kaside burada da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahiptir. Onun cömertliğinin bir bölümüdür diyor. Gaybı bilir diyor. Men zellezî yeş Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la te'khudhuhu sinetun ve la nevm lehu ma fis-semavati ve ma fil ard men zellezî yeşfe'u indehu illa bi'iznihi ya'lemu ma beyne eydihim ve ma khalfahum ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şa. Yani Allah'ın ilmi her şeyi kuşatmıştır. Onun dışında alimul gaybi ve şehade olan sadece kimdir? Her şeyi bilen Allah Celle Celaluhu, gaybı bilen Allah Teala'dır. Ve enne min ulumihi efendim
Ayet de var hocam. Ayet de var. Peygamber Efendimiz diyor e, ben gaybten haber etseydim daha çok hayır işlerdim.
tabi وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ. Eğer ben gaybı bilmiş olsaydım daha çok hayır işlerdim ve وَمَا مَسَّنِي سُوء, bana zarar da dokunmazdı. Çünkü gaybı bilecek insan ileride ne olacağını bileceği için e, zarardan sakınır, zarara yanaşmaz. Evet.
Araf yüz seksen sekiz.
<clears throat> Evet. وَأَنَّ بَعْضُ جُودِهِ وَجَعَلَهُ يَعْلَمُ الْغَيْبَ وَأَنَّ مِنْ عُلُومِهِ عِلْمُ مَا فِي اللَّوْحِ وَالْقَدْرِ. İşte bu gibi inançlar apaçık bir e, küfürdür ve Resulullah sevgisinde aşırı gitmiştir. Ama kim böyle bu inançla giderse, Resulullah işte gaybı bilir, Resulullah e, dünyanın sahibidir, insanın ahirette kurtulmasının e, sebebi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yani insanı kurtaracak olan odur veyahut da şeyhidir yani. Böyle bir inanca sahip olursa bu en büyük bir küfürle, en büyük bir sapıklıkla ölmüş olur. Allah-u Teala bizi böyle inançlardan muhafaza eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Evet. Amin. Sağ olun.